Herkese merhaba. Hestia Ruhun Ateşi ailemize hoş geldiniz. Ben Ceren Yüceyalçın. Sevgili Tülgünüstel ile beraber yeniden karşınızdayız. Hoş geldin Tülgüncüm.
Hoş bulduk Ceren'ciğim.
Şimdi e, bu videomuzun konusu herkesin merakla beklediği bir gökyüzü hareketi. Jüpiter ve Neptün kavuşumu. Şimdi neler oluyor bu kavuşumda? Özelden çok sorular geldi. Şanslı bir kavuşum mu diye merak edenler de çok. Hemen bir aydınlatalım mı Tülgüncüm?
Tabii ki. Ee, şimdi tam on iki Nisan'da yirmi üç derecede Jüpiter ve Neptün kavuşacak. Ee, bu kavuşumun etkilerini anlatmadan önce e, çok önemli bir e, parantez açalım. yirmi üç sayısına dikkat çekmek istiyorum. Şimdi seninle de konuşuyorduk ya.
Evet.
E, yirmi üç derecesine daha doğrusu e, bir hatırlatma yapayım. Herkese rica ediyorum. Hani iki bin yirmi yılı Mart ayında ne yaşadık? Onu bir hatırlayın. iki bin yirmi Mart ayında Plüto Oğlak'ta yirmi üç dereceye geldiği zaman, tam yirmi üç dereceyi vurduğu zaman dünya pandemiyle sarsıldı. Burada yirmi üç sayısı, yirmi üç derece konusunda bir çentik atalım. Çünkü bu cebimizde dursun. yirmi üç sayısı ile ilgili daha farklı araştırmalarımız da var. Çok ilginç sonuçları var. Onları da çok yakında siz sevgili takipçilerle, ailemizle burada video şeklinde sohbetlerimizi paylaşacağız. Şimdi gelelim Jüpiter-Neptün kavuşumuna. <clears throat> Bu kavuşum Balık burcunda gerçekleşecek büyük bir döngü. En son yani şöyle yine Balık burcunda bir araya gelmeleri bin sekiz yüz elli altı yılına denk gelmiş. Şimdi tekrar buraya iki bin yirmi iki yılına denk geliyor. Biraz da Jüpiter'i anlayalım. Aslında resmin bütününe doğru gidelim. Jüpiter ne yapar? Bulunduğu yeri genişletir, çoğaltır, büyütür. Büyüteç etkisi deriz biz buna. Ancak tabii iyi veya kötü ol-, olup olmadığını bizim seçimlerimiz doğrultusunda yaşarız. Jüpiter'in bu kavuşumundaki görevi de Neptün'ün balıktaki enerjisini iyice arttırmak, iyice çoğaltmak ve o yirmi üç derecedeki etkisi çok daha gözümüze batacak şimdi. Neptün de aslında balığa şimdi geçmedi. Yani yıllardır balıkta, hatta şöyle söyleyelim. Şimdi haritalarınızı açıp bakın. Balık eviniz hangi ev? Mesela yedinci ev mi, beşinci ev mi, arada kıstırılmış mı? Önemli olan hangi eve denk geliyor? Neptün Balık burcuna iki bin on iki yılında geçti.
Acaba siz iki bin on iki yılından beri o evdeki neleri idealize ettiniz? Neleri aslında görmezden geldiniz? Neleri hayal üstü yaşadınız ya da gerçekten Neptün'ün hakkını vererek idealize etmeden bir şeye bağımlı kalmadın. O bulunduğu evde o balık burcunun bilgeliğine ulaştınız mı? Esas sorusu bu zaten bu kavuşumun.
Şimdi e, doğru anladık değil mi? Yani doğum haritalarımızı açıyoruz, bakıyoruz ve mesela Balık burcu benim doğum haritamda yedinci evime denk geliyor diyelim. Yani bu da iki bin on iki yılından itibaren yedinci evim dediğim hani evlilik ve ortaklık ve ilişkilerimize Neptün tesir etmeye başlamış e, ve senin söylediğine göre anlıyorum ki e, biz yedinci evden örnek verdiğimiz için e, evlilik içinde ilişkiyi idealize etmiş ve çok beklentiye girmiş olabiliriz. Yani ya da atıyorum işte ortaklıklarımızla ilgili çok yanılgılar yaşamış olabiliriz. Ee, orada şimdi diyorsun ki Jüpiter bu etkiyi de daha da arttırıyor, bu idealize ettiğin şeyi, yanılgıyı. Doğru mu anlıyorum?
Evet evet yani bir balonun aslında patlaması gibi iyice şişirecek ki patlayacak e, duruma gelsin. Çünkü hani orada idealize ettiğin şeyin sonucunu alamıyorsun. E, şimdi çok daha üst bilinçten bir vurgusu var aslında e, Nep- Neptün'ün.
Peki, e, bir yine bir araya gireyim. Bu vurguyu anlatmadan önce çok e, merak ettiğim için soruyorum. Bu Neptün daha ne kadar Balık burcunda kalacak? Yani biz bu evimizdeki bu yanılgılar, bu idealize etme durumumuz, farklı görme, yanılsama durumumuz ya da hayal üstü bir şey yaşama durumu kaç yılına kadar devam edecek ve yaşayacağız?
Tabii şimdi iki bin on iki yılında girdi. iki bin yirmi beşe kadar e, Neptün balıkta olacak. Ve tabii son dereceleri çok daha etkili olduğu için hani o balonun şişip şişip patlaması dedik ya, iki bin yirmi beşte olacak.
Evet.
Aslında e, Jüpiter'in şimdi bu kavuşumda dikkatimizi çektiği olaylar olacak ve iki bin yirmi beşte tam böyle en güçlü zamanda sonuçlanma yaşayacağız. Ödüller ya da o bağımlılık oluşturduğumuz neyse kopmalar yaşayacağız. Bu da farklı bir döngü içinde döngü oluyor ama kafamızı karıştırmayalım diye şöyle söyleyeyim. Neptün iki bin yirmi beşte Koç burcuna geçecek. iki bin yirmi beşe kadar balıkta ve o bambaşka bir etki olacak. Onu da zaten göreceğiz.
Evet.
Şimdi Neptün gezegeninde aslında e, çok iyi anlamak lazım. Bunun için de gerçekten Neptün'ü anlatan bir video da yapalım. Hani zaten e, çok video yapacağız ve sıfırdan başladığımız için burada hani birçok konuyu da açacağız beraberce. İnsanlar hani Neptün dediğimizde ne anlamamız lazım? İşte Jüpiter oradan geçiyor dediğimiz zaman ne? İşte ev konuları ne? Bunların hepsine değineceğiz zaten ilerideki videolarımızda. Ee, biraz hani Neptün'e hafif bir değinelim mi?
Tabii tabii. Yani şimdi Neptün'ü şöyle kısaca özetleyelim. Senin dediğin gibi o videolar gelecek e, ve sıfırdan sıfırladık ya biz de sıfırdan başlıyoruz.
Evet.
E, taptaze, tertemiz. E, Neptün, Venüs gezegeninin bir üst oktavı aslında. Şimdi Venüs daha kişisel. Şimdi ben buna girmeden önce sana sorayım.
<laughs>
E, <laughs> Ceren'cim, neydi Venüs'ün aslında kısaca sen anlatabilirsin bunu çok rahat bir şekilde.
Ben şöyle kısaca bir değineyim o zaman. Venüs aslında e, bolluk, bereket, sevgi ve aslında sevme şeklimiz. Karşıdaki kişileri sevme şeklimizi gösterir diye kısaca şöyle bir özet geçeyim. Tabii ki daha detayı var. Daha e, altı dolu dolu anlatmak isteriz ama şu anda bu videonun içeriği olarak kısaca buna değinmiş olayım ben.
Evet, teşekkür ederim. Aynen öyle. Bunların üst oktavı daha farklı, daha üst boyutta. Şimdi Venüs daha dünya boyutunda kişisel bir alanı kapsarken beş Nisan civarında bu arada Venüs de Balık burcunda. Yani Neptün'le Jüpiter kavuşuyor ama Neptün Venüs'ün üst oktavı, arkadan bir de onun destekleyicisi kişisel olanı da geliyor. Yani o da orada bekliyor. Ee, Neptün, Venüs'ün anlattığın Venüs'ün çok daha üst oktavı. Yani e, çifte vurgu var. E, Neptün aslında Tanrı bilinci, Tanrı sevgisi, ilahi sevgi, birlik bilinci, geldiğimiz ışığı bilme bilinci. O yüzden jenerasyon gezegeni zaten çok daha farklı etkileri de var.
Evet, çok güzel.
Şimdi
Sen bunu söyleyince şey geldi aklıma. Hani Venüs bizim sevme biçimimiz ya, Neptün de ilahi olana aslında sevgimiz ya.
evet.
Yani biri sanki dünyevi, biri onun üst oklavı ilahi.
Hı hı.
Aslında bu dünyevide de aradığımız ilahi sevginin bir yansıması gibi bir çağrışım yaptı şu anda bana. Bunu bir söylemek istedim sadece, araya girdim.
İyi yaptın. Şimdi <laughs> yaptım bu konuşmanın sürecinde bunun niye sana içsel olarak böyle bir bilgi geldiğini anlayacaksın zaten.
Hı hı.
Şimdi herkes kendi haritalarında hani balık burcuna baksın dedik. O eve baktığımızda özellikle yirmi üç derecede bir de gezegen varsa, farklı bir gezegen, bu kompozisyonla çok daha etkili bir kişisel bir durum yaşayabilir. Hani onu da ekleyelim. Şimdi bu kavuşum nasıl bir bilinç oluşturuyor?
Sükunetle, sabırla, anlayışla, kabullenişle o alanda koşulsuz sevgiyle e, ve koşulsuz sevgiyi bilincimize indirmemizi bekliyor aslında. Yani hani senin o söylediğin kişisel sevgiden çok daha öteye gidip e, koşulsuz sevgiyi bilincimize indirdiğimizde herkesi idealize etmemeye başlıyoruz.
Evet.
Tabii bunu söylemek çok kolay şu anda. Herkesin kafası karıştı biliyorum.
Evet.
Şöyle düşünelim. Hani Mart iki bin yirmide ne oldu? Plüto yirmi üçe geldiğinde pandemi çıktı değil mi? Pandemi ne yaptı? Aslında çok şey yaptı. Sadece hastalık bırakmadı. Fiziksel hayatlarımızda kendimizi, eksiklerimizi, koşullarımızı sorguladık. Çok daha farklı bir alanda çalışabileceğimizi, çok daha farklı şartlarda çalışabileceğimizi, hatta verimli olacağımız saatleri seçme özgürlüğünü keşfettik. Kendi kurduğumuz kuralların çerçevesinde iş yapma becerimizi gördük. Daha ki fiziksel bir etkiydi çünkü. Pandemiden önce kalıp olarak yaşadığımız, mesela neydi kalıp? Ofiste çalışmak lazım. Ancak öyle verim getirir. İşte yüz yüze toplantı olmazsa iş yürümez gibi kalıpların çok daha dışında daha verimli olan şeyleri keşfettik. Ve aslında özgürlük alanında ruhumuz şifa buldu orada. Hani bir yandan özgürlüğümüz kısıtlanırken ruhumuz özgür kalmaya başladı.
Evet. Evet, e, doğru. Mesela e, eğitim konusundaki kalıpların kırıldığını ve çok başka koşullarda biz bu şekilde yaşayabileceğimizi de e, kanaat getirmiş olduk. Ve hatta şu anda birçoğumuz ne diyoruz? Ben ofise gitmek istemiyorum. Bu işi evden de yapabiliyorsam ofiste vakit harcamak yerine evden çalışmak istiyorum falan diyoruz. Yani burada bir bilinç geldi hepimize. Kendi yeteneğimiz ve hangi e, fiziksel şartlarda ne yapabileceğimiz bilinci geldi. Bazı mesleklerin de daha çok önemsenmesi gerekliliği bilinci geldi örneğin. E, hayati önem taşıdığını zannettiğimiz şeyler olmadan da yaşayabileceğimizi keşfettik aslında.
Evet, işte burada o bilinç değişti. Bir pandemi geldi ve bilinç değişti. Şimdi e, Jüpiter-Neptün kavuşumuna gelelim. Burada nasıl bir bilinç değişimi olacak? yirmi üç derecede bu sefer koşulsuz sevginin, yani aslında kimseye bağımlı kalmadan bizi yaratanın sevgisine, özümüze duyduğumuz, özümüzün de bize aktardığı o sevgiyi bilincimizde idrak etme e, durumunu vurguluyor. E, bütünün bir parçası, hem de unique, yani çok özel bir parçası olduğumuzu ve bu özelliği sadece ilahi plandan alacağımız sevgiyle eş tutmamız gerektiği bilinci geliyor. Bu ağır bir cümle ama bunlar e, tabii şimdi çok havada kalıyor ama iki bin yirmi beşte bu videoyu dinlediğimizde Diyeceğiz ki ha, şimdi anladım. Çünkü pandemi şimdi anlıyoruz ne değiştirdiğini.
Hı.
Yani biz bu sevgiyi şu andaki hayatımızda kime yüklemişiz? Bu kavuşumun soruları bunlar. Hangi alandan e, bu sevgiyi elde etmeye çalışıp tökezlemişiz? Jüpiter bu konuda bize şu anda çok büyük bir şans şeklinde büyüteç görevi göz görüyor, yani gösteriyor bize. Eğer hala o sevgiyi, güveni ilahiden değil de bu boyuttaki işaret edilen alanlardan almaya çalışıyorsak bunu değiştirmemiz için burada bilinç sıçraması yaşayacağız ki zaten ne dedik o Başak Dolunay'ında, Plüton'un etkilerinde, tutulmalarda e, bunları yaşıyoruz. Hani o bırakma etkisi geliyor dedik, hani bırakın diyoruz. Bizi bugünlere hazırlıyor. Jüpiter de aslında bize çok büyük bir şans ki hani ara noktada dikkat çekiyor. Bak neredesin, kime bağlıyorsun kendini diye.
Evet.
E, son zamanlarda özellikle iki bin yirmiden beri ne diyoruz? Şu konuda ona çok güvenmiştim. Güvendiğim dağlara kar yağdı. Şu konuda işte iş hayatında kendimi tek zannediyordum. Ama bölüm değişti, ünvanım gitti ya da işten çıkarıldım. Neden? Aslında güvenlik alanını orada oluşturmaya çalışıyorduk ondan. Şimdi Jüpiter burada işte işleri bozuyormuş gibi görünebilir. Tetikleyici ya. Ama hayır diyor ki sen çok bağladın kendini oraya. O eşe çok bağladın.
Hı hı.
O eşten değil senin e, gücün.
Evet.
O sadece eş yani. Onu beraber yaşayacağın bir dünya hayatı var. Ama ilahi sevgiyi oradan almaya çalışmayacaksın. En önemli konu da Neptün e, tekamül adımında, biz bir tekamül etmeye geldik bu dünyaya. Tekamül adımında önemli etkileri olan bir gezegendir. Tekamül yolculuğumuzda ilerlememiz için bize sinyalleri veren bir gezegendir. Şimdi bu kavuşumda daha önce de bu etkileri alıp kendi kişisel haritalarında bunları aşanlar var tabii. Hani ben bunu yaptım, bıraktım, işte daha ne yapayım gibi. Bu, e, bu işi aşanlar, bağımlılıklarını kıranlar, hani o işten kendini o tiltten ayıranlar, özgür kalanlar çok daha rahat bir nefes alacaklar. Jüpiter inanılmaz mucizeler getirecek, inanılmaz bir şifaya kavuşacaklar. E, tıpkı pandemi sürecinde kendini geliştirip pandemi bitmeye yakın diyor ya insanlar, bu halimden çok daha memnunum e, diyen insanlar gibi dönüşmüş olacaklar. E, bu kavuşumda Neptün'ün e, şu şeyi var, e, Neptün bizim yeniden bilincimizi dönüştürme görevini üstleniyor. E, Jüpiter de bunu destekliyor diyelim. Şimdi.
Daha ne olsun? Daha ne olsun?
<laughs> Evet.
Evren daha nasıl bize destek versin acaba?
Evet, <laughs> yani öyle çok o kadar böyle sistem tıkır tıkır çalışıyor ki şimdi bir de dolunay falan da gelecek.
Hı.
Tutulma var zaten, onların hepsini konuşacağız.
Hı.
Ee, şimdi burada Referans noktamız sevgi ya.
Evet.
Yani sevgiden bahsediyoruz. Sevgi olduğunda Neptün'ün mesajını ve bizi nereye ulaştırmak istediğini çok daha rahat anlıyoruz. Hatta farklı bir pencere daha açalım ve Buda anlayışına bir gidelim istiyorum.
Hı hı.
Buda anlayışından destek alarak anlatalım. Buda anlayışında birliğe ulaşmak, özün varlığını kavramak ve gerçek bilince uyanmak için referans noktası ayrılmazlık ilkesidir. Böyle bir ilke vardır.
Hı hı.
Ayrılmazlık ilkesini de biraz açalım şimdi. Buda öğretisi der ki, dünyada var olan hiçbir şey birbirinden bağımsız değildir. Yani e, bilinçten, ilahi kaynaktan ayrı şekilde, bağımsız şekilde var olmak mümkün değildir. Bu, Buda öğretisine göre. E, hiçbir şeyin kendine özgü bir kaynağı yoktur. Yani durup dururken başka bir kaynaktan oluşmuş değildir. Her şey tek bir kaynaktan, o ilahi kaynaktan çıkmıştır. Bunun akabinde de e, anlatıyor ki dünyadaki deneyimlerimiz de birbirinden bağımsız değildir. Tüm deneyimler aslında kaynağa bağlıdır, tek kaynaktan çıkar. Şimdi biz burada işte bu bilinç sıçramasını e, teklik bilincine ulaşmaya başladığımızda yaratılışı ve sistemle ilgili çok daha farklı idrakler başlıyor. Yani Neptün Jüpiter kavuşumu bizi evet bağımlılıklarımızdan ayırıyor ama uyandırdığı şey bu. Ee, hani Buda'da ondan sonra başka sen de katkıda bulunursun eminim.
Hı hı.
Hani orada çok daha farklı idrakler başlaması için e, bu kavuşumda işaretler veriyor.
Bu anlatmış e, olduğun Buda öğretisi aslında bizim dinimizde de anlatılan birliğe ulaşma bilinciyle aynı yere aslında vurgu yapıyor e, tekrar.
Evet.
Yani astroloji konusuna da dönersek Neptün'ün de zaten yapmak istediği bulunduğu evde iyice spot ışığını tutarak bize gösteriyor ki kimse kimseden ayrılmış değildir. Kimse birbirinden üstün ya da aşağı değildir. Kendi dinimizdeki öğretiye de atıfta bulunarak söyleyelim ki İslamiyet'te de kula kulluk etmeyin der. Bu, bunu da hani çok birçok şeyinde de yazılarında da karşımıza çıkar hatta.
Aynen. Evet, çünkü burada bağımlılık zaten e, kula kulluk etmeye doğru gidiyor. Şimdi kula kulluk etmenin bugünkü açıklaması, çok teşekkürler aslında bu e, yani örneği de verdiğin için tam oturdu. Bugünkü açıklaması aslında bir ideale ulaşmak için her şeyi göze almaktır, değil mi? Hani kula kulluk etmek, gidip birisine hizmet etmek e, görünürde değil ama idealize etmesinin ötesi, o ideale kavuşmak için fedakarlık gösterdiğimiz, taviz verdiğimiz, daha doğrusu taviz vermeye başlay, başlamakla birlikte Kendimize o ideale kavuşmak için adama durumuna, yani yok etme durumuna geçtiğimiz bir silsiledir. Ee, işte İslamiyet'te de bu var. Neptün de bunun gölge tarafını zaten yıllardır bize sunuyordu. Ne yapıyordu? İdealize et, ediyor musun, etmiyor musun? Hani orada o şekilde duruyordu. Ve kula kulluk etmeme gerekliliğini vurguluyor aslında şimdi.
Aynen öyle.
Şimdi Balık burcundaki Neptün iki bin on ikiden beri diyordu ki idealize etmeyin. Paradigmalarınızı bir kenara bırakın. Birbirinden bağımsız olmayan sizler tek kaynaktan geldiniz diyordu. Ve bunu kendi haritalarınızdaki Balık burcu hangi evdeyse o evde deneyimlemeye başladık hep beraber. Ee, ve Neptün diyordu ki sizler sadece sizi yaratanı idealize etmeyi e, öğrenmelisiniz ve bunu deneyimleme fırsatları var. Hani bunlara dikkat çekiyordu. Bu dünyaya neden geldiğimizi e, ve e, yani bu konuyla ilgili fırsatları yakalamamızı bekliyordu. E, şimdi Jüpiter de zaten şifa, şans ve bolluğu bize getiriyor. Ancak tabii bunun yanında e, bu kavuşumda acılar, kay- korkular, kayıplar olmayacak mı? Hani bu bırakmalar da olmayacak mı? Olacak tabii. Şimdi nasıl pandemide fiziksel olarak e, bir şeyler yaşadık, dersler aldık, fiziksel şartları değiştirdik değil mi? O dersleri aldığımız için.
Evet.
E, çünkü kayıplar vererek o dersleri aldık. Şimdi de ruhsal anlamda, manevi anlamda bazı kayıplar e, ve bazı kırıklıklar yaşayarak bu değişiklikleri yapmak zorunda kalacağız. Bizler Allah'a inancı olan kimseler olarak çok daha şanslıyız tabii bu konuda. Çünkü inancımız, inanç şeklimiz bizi daha net o deneyime itecektir. Hani içsel olarak daha şanslıyız bir, bu ülke olarak. Ama yine de zorlanacaklar sayıca fazla. Ya sonu kötü mü? Hayır, tabii ki değil. Her şey iyi olsun diye oluyor. Tekamülde ilerlemek için bir itilim diyebiliriz bu kavuşuma. E, zaten balık bilgeliktir biliyorsun.
Evet.
Bilginin gücünü gösterir. Şimdi zaten yıllardır orijinal olarak, özgün olarak bir şeyler yaratıyorsanız siz, sevgiyi koşulsuz veriyorsanız, eş koşmuyorsanız ilahi sevgiyle kendi sevdiğinizi, her şeyin Allah'tan geldiği idrakiyle, kabullenişle hayatınızı şekillendiriyorsanız ve sadece ilahiden yardım istiyorsanız, bu konuda emin olun çok daha büyük açılım ve yardımlar bu kavuşumla beraber hayatınıza gelecek. Bunlar da zaten kova çağında, bu insanlar da kova çağında diğer insanlara önce olabilecek kişiler olacaklar. Yani burada bir e, topluluklardan bahsediyoruz. Ancak <clears throat> bir, bir de şöyle bir durum var.
Hak yediyseniz, bilgisizliğin üstünü örttüyseniz, liyakatli bir şeyler yapmadıysanız, birilerinin hakkını yiyerek yaşamda kazançlı olduğunuzu, başardığınızı düşünüp ego ve ben çukurunda iseniz, ki onlar bu videoları dinlemiyorlar emin olun. Ee, özellikle iki bin on iki itibariyle neler yaptıysanız tekamül bilincine zorluklar yaşayarak ulaşacağınızı ve tekliğin, birliğin gerçek anlamını evrensel ve kitlesel olaylarla kavramaya başlayacağınızı da söyleyebiliriz.
Vallahi ağzına sağlık diyorum Tülgüncüm. O kadar güzel ifade ettin, anlattın ki. Yani anlıyoruz ki Jüpiter ve Neptün Balık burcunda balık çağını kapatmak ve Kova çağını açmak için son perdeyi sahnelemeye başladılar. Perdenin adını da dünyaya geliş amacımız ve birliğin ve tekliğin anlamını hatırlama koydular diye düşünüyoruz. Anladığım kadarıyla oldukça interaktif bir dönem olacak birçoğumuz için, öyle gözüküyor. E, hepimiz için hayırlı olsun diyelim. E, uyanışta olanlarımız için uyanmaya devam, tekrar uykuya dalmayalım diyelim. Uyanmayanlar için de uyanışa bir çağrı yapmış olalım. Çok teşekkürler Tülgüncüm. Kapatmadan önce konuşmamızın başında vermiş olduğum Plüto örneği de <laughs> ya da benzetmesi de dikkatimden kaçmadı. Yine bir gülme geldi.
Biliyorum.
Kendimi tutamadım. <laughs> Bu oğlakların, bu oğlakların canım Plüto'su <laughs> anmadan geçmeyelim.
Senin için yaptım. <laughs>
Onu da söylemek istedim.
Evet, onların.
Ee, videonun sonuna sıkıştırmazsam olmazdı. Umarız tüm insanlığın hayrına çok güzel, anlamını kavrayarak yaşayacağımız bir dönem olsun. Ve bizi dinleyen e, sevgili Hestia ailesine, bizi buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Şunu hatırlatmadan geçmek istemiyorum. Biliyorum bazı arkadaşlar sıkılabilir ama abone olmayı, beğeni butonuna basmayı lütfen ihmal etmeyelim. Bu da bir alma verme dengesi çünkü. Ee, siz ne kadar bizi beğenir, butonumuza basar, abone olursanız biz de size o kadar güzel içerik hazırlayarak öğrenmiş olduğumuz bilgileri sizlerle paylaşmış oluruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.